Çalıyor işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Biliyor musunuz bu türküyü?
Oğlum sen sazı çalmayı nereden öğrendin?
Hastanede.
Ha.
E söyle.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu hallere koyanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir.
Siz Simay Canay, Kuzey Tekinoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Kuzey Tekinoğlu, Simay Canay'ı...
Evet.
Simay Canay'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitsiniz. Evet.
Bir kor oldu gövünüyor özümde, name name iniliyor sazımda.
Dünyayı verseler yoktur gözümde. Dili bülbül kaşı kemanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir. Dili bülbül kaşı kemanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir.
Ben de Üsküdar Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tebrik ederim, mutluluklar dilerim.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah birader.
Merhamet etmiyor gözüm yaşına. Sen derman arama boşu boşuna. Ölür isem mezarımın başına. Hayatıma sebep olanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir. Hayatıma sebep olanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir.
Zeynep. Cemre.
Zeynep.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk Cemre'ciğim.
Ağzına sağlık.
Ne haber Güney?
İyiyim canım. Sağ ol abi.
Zeynep özlemişiz ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhaba.
Abi buyursanız ayakta kaldınız.
Ya <laughs> eğlencenizi bozmayalım dedim.
Yok be abi ne eğlencesi. Adam dağıttı zaten bizi.
Beni de ağlattın.
Türkü içli. Ben ne yapayım?
Kuzey, sen kızımla tanışmadın değil mi?
Ben Zeynep.
Çok memnun oldum Kuzey.
Ben de.